Herkese selam, Serdar Başkan. Ben yine müthiş bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kendi yaptığım bir takım alet edevatı ve Çin'den aldığım birkaç ıvır zıvırı test edeceğiz sizinle beraber. Burada önümde Otostopçunun Galaksi Rehberi açık. Herkesin okumasını tavsiye ediyorum ben. İnanılmaz Douglas Adams'ın müthiş eseri. Otostopçunun Galaksi Rehberi oku oku bitmiyor. İnanın okursanız size çok şey katacaktır. Bahsedeceğim ilk ürün arkadaşlar şurada gördüğünüz küçük ışıklar. Bunlar kablosuz ledler. Bakın kitabın üstündeler. Sayfanın üstünde herhangi bir elektrik bağlantısı yok. Sağda solda bir Tesla bobini görmüyorsunuz. Enteresan şekilde. Yeşili var, kırmızısı var, turuncusu var, beyazı var, kırmızısı var. <laughs> Gerçekten inanılmaz ürünler arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz no, nasıl olduğunu anlatacağım size. Burada kablolar görünüyor mu bilmiyorum. Burada kablolar var bu arada. Sakladım bir onları. Şöyle bir tanesini göstereyim size hemen. Bakın sarı kablo var. Beyaz kablo var burada. Her neyse nasıl çalıştıklarını anlatacağım. Ama önce bir kendilerini şöyle göstermek istiyorum. Bakın üzerinde küçük bir tane led ışık var. Altlarında da böyle sarılmış minik minyatür bir bobin var arkadaşlar. Şimdi bunları biraz kenara alacağım. Tamam mı? Kayak tatili mi? Dedi haykırarak yaşlı adam. O buzulların hepsi birer sanat eseri. Zarifçe yontulmuş dış hatlar, yücelere uzanan buzdan doruklar, görkemli derin koyaklar. Yüce bir sanat eserinin üzerinde kaymak kutsal bir şey, hürmetsizlik etmek olur mu? Evet arkadaşlar görüyorsunuz burada bir indüksiyon bobini var. Ve o bobin şuradaki enerji kaynağına bağlı, pillere bağlı, bin pillerine bağlı. <laughs> Neyse. Burada da çeşitli dirençler, transistörler vesaire var. Doğru şekilde bağlanmış ve şöyle göstereyim. Siz buraya enerji verdiğinizde burada bir ne oluyor? Elektrik alanı oluşuyor arkadaşlar. Manyetik alan oluşuyor. Her neyse bir indüksiyon, elektromanyetik indüksiyon oluşuyor. Ve bu elektromanyetik indüksiyon burada ışıkların arkasındaki bobinlere enerji iletiyor. Elektromanyetik indüksiyon ile elektrik iletimi arkadaşlar bu. Şimdi şurada da <clears throat> benim yaptığım daha büyük bir versiyonu var bunun. Bakın burada böyle bir etrafı emayeyle kaplanmış bir e, bobinaj telim var. Burada nasıl sardım? Bir sekiz on kez sardım bunu. Ucunda da beyaz bir led var. Eğer ben bu ledi şöyle göstereyim size. Buraya yaklaştırırsam bakın bu da yanıyor. Şimdi şunları tekrar geri alacağım. Şimdi dediğim gibi burada benim kendi yaptığım bobinim var. Aynı bunlar gibi. Bunların etrafında çok minyatür sarılmış minik bobinler var. Bunun arkasındaysa yani bu lede bağladığım bobin ise gayet kalın bobin telinden. Her neyse bunu buraya koyduğumda bakın beyaz led güçlü bir şekilde yanmaya başlıyor. Bakın yaklaştırdığımda ne oluyor?
Işık yanıyor. Hatta şu kitabı aradan çıkarayım şöyle bir dakika. Siyahın üstünde daha güzel görürüz. Evet, bu indüksiyon bobinini diğer bobine, ucunda led olan bobine yaklaştırdığımda bakın ne oluyor. Değdirmeme gerek yok. Ama bu çok kalın bir bobin olduğu için tabii ki onu onun içindeki elektronları hareket ettirmek çok daha zor oluyor. Buradaki minik bobin için. Evet. Tabii bu benim yaptığım. Bir de adamların yaptığına bakalım. Onu da şuraya koyayım. Minnacıklar gerçekten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi birden yanıyor. Ne demiştik? Elektromanyetik indüksiyonda elektrik iletiminde mükemmel bir örnek. Bunları ben Çin'den aldım, AliExpress'ten. Linki de aşağı bırakırım almak isteyenler varsa. Bunu sağda solda TikTok'ta vesaire kesin görmüşsünüzdür. Şöyle avucumda da yapmak istiyorum. Bir göstereyim şöyle size. Evet, şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burada bir e, elektrik ölçer aletim var. Voltmetre galiba bunun adı. Her neyse. Bununla bakacağım. Buradaki elektriği bunlarla ölçebiliyor muyuz? Şöyle hemen şunları yaklaştırıyorum yanına. Ve görüyorsunuz herhangi bir değer almak mümkün değil. Bundan elektrik alabilmek için böyle bobinlere ihtiyacınız var. Bakın şimdi buraya bakarsak burada bir miktar elektrik olduğunu göreceğiz. Şöyle bakayım. Mesela burada yirmi altı milivolt arada yükseliyor, alçalıyor. Elektrik var. Evet arkadaşlar, bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, sırada çok acayip bir kitabım var. An International Bestseller diyor. Yani diyor ki bir uluslararası çok satan kitap. Yani çok ucuz bir fiyatı var. Birkaç dolara satılıyor. Bunu da AliExpress'ten aldım. Aşağıya linkini koyarım. Şimdi kitabı açtığınızda içinden şöyle bir şey çıkıyor. Hemen göstereyim. Şöyle bir e, plastik naylon çıkıyor. Üzerinde çeşitli çizgiler var. Ve bu çizgileri buradaki resimlerin üzerinde hareket ettirdiğinizde resimler hareket etmeye başlıyor. Bakın mesela burada roket ya da bir şey atan bir adam var. Roket atar Ramazan. Resmin üzerinde hareket ettirirseniz bakın ne olacak. Ta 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 yapıyor. İleri geri hareket ederseniz bu şekilde hareket geri doğru oluyormuş sanki. Böyle ileri doğru, geri doğru ya da aynı yöne doğru. Benim gözler gitti. O yüzden. Enteresan bir şey. Evet, mesela ilk sayfada bir tane at vardı. Bu atın üzerinde hareket ettirdiğinizde de atın kafası, bacakları falan hareket ediyormuş gibi görünüyor. Şöyle ilginç bir görsel bulmaya çalışacağım. Fil var, helikopter var. Bu neymiş? Geyik var. Bakayım. Ha, tavuk. Tavuğa bakmak istiyorum. Horozmuş daha doğrusu, pardon. Evet. <laughs> Biraz yavaş hareket ettirmek gerekiyor.
Çok enteresan. Burada şöyle bir şey var. Ee, filmin üzerindeki, yani film, şundan bahsediyorum, plastik parçadan. Filmin üzerindeki boşluklarla resim üzerindeki boşluklar yer değiştirirken, yani buradaki boşluklar diğerlerinin üzerinden geçerken, alttaki boşlukların üzerinden geçerken sanki gözlerimiz onu hareket ediyormuş gibi görünüyor. Aslında hareket eden bir şey yok. Biz sadece bunu bu şekilde algılıyoruz. Foto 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 foto. Daha önce görsel algımızla ilgili bir video çekmiştim. Gerçekten çok e, güvenmememiz gerekiyor. Hani gözünle mi gördün? Gözünle görseniz bile bazen bazı şeyler yanıltıcı olabiliyor. O videoyu şuraya bırakayım. Belki izlemek istersiniz. Şöyle hızlıca birkaç tane daha şey yapmak istiyorum. Aa, bu neymiş? Kuş mu? Bu ne bu? Kartal. Yani yersen kartal gibi sanki ha bu. Evet, son derece eğlenceli, acayip bir kitap. Çok satması bundan herhalde. Linki aşağı bıraktım. İsterseniz oradan satın alabilirsiniz. Şimdi kendi yaptığım sırada bir alet var. Onu test edelim. Evet arkadaşlar, tam otomatik, daha doğrusu tam otomatik değil ama yarı otomatik pipet fırlatma makinem var burada. Şurada iki tane elektrik motorum var ve uçlarına bağlı birer tekerlek var. Tekerlekler bu tarafa doğru hareket ediyor. Altında bataryası var, bir sürü kablosu var. Burada da pipet besleme mekanizması var arkadaşlar. Şurada bir piston var. Bu çarkları çevirdikçe ileri geri hareket ediyor ve aşağı düşen pipeti buradaki şeyin içine yerleştiriyor. Fırlatıcının tekerleklerinin arasına ittiriyor ve piu diye fırlatıyor onu. Ya bu şekilde bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Bu prototip gibi bir şey aslında arkadaşlar. Bir fırlatıcı yapmaya çalışıyoruz Bülent Başkan'la boş zamanlarında. Boş zamanlarımızda geliştirmeye uğraştığımız bir şey. Daha sert şeyler fırlatmasını istiyoruz. Toptur, C D'dir, işte ne bileyim testere bıçağıdır vesaire, o tarz şeyleri. Ama bu bir tür çalışma ve ben size bunu göstermek istedim. Şimdi fırlatmaya başlayalım. Önce elektrik bağlantısını yapmam gerekiyor. Şöyle bir saniye hemen. Ee, bu buraya mıydı bakalım. Yok değil. Bu buraya. Evet, bu buraya bağlanıyor. Ve bu da buraya. Sonra bunları şöyle koyuyoruz. Evet, ikisi de şu anda çalışıyor. Bakalım fırlatacak mı? Şuraya doğru fırlatmak istiyorum. <laughs> Şarjör takıldı. Şarjör takılır arkadaşlar, biliyorsunuz bu tür şeylerde. Piu, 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 piu. <laughs> Bir daha yapmak istiyorum. Çok güzel. Aa, inanılmaz. Tekrar yapacağım şimdi. Besleme mekanizmam inanılmaz çalıştı. Burada en sıkıntılı şey şu e, besleme mekanizmasıydı. Çünkü pipetler işte sıkışıyor, yukarı kalkıyor, oluyor, bu oluyor. Ama beklediğimden iyi çalıştı. Şöyle göstermek istiyorum. Burada bir plastik kelepçe var. Burada eskiden daha önce kullandığımız bir tane şey vardı. E, çark vardı. İnanılmaz sır kaldırabilen mekanizma diye yayınlamıştık. Oradan bir çark var. Bu bunu döndürüyor. Bu da şunu ileri geri hareket ettiriyor. Yukarıdan aşağı düşen pipet buradan sıyrılıyor. Şimdi Bir de ufak bir şeyleri atalım bunu ya.
Ne gibi?
Şuraya bir şey koyacağım, onun üzerine atacağım işte. Evet arkadaşlar, şurada küçük bir hedef tahtam var. Bu sefer straforum. Bunu atacağım. Bakalım az önceki kadar güzel atışlar yapabilecek mi? Yaparsa ne olacak çok merak ediyorum. Evet. Bakalım ne olacak.
Hop.
Ah.
Ben zaten yakınlaş.
Biraz daha yaklaştırayım. Bekle. Aa, takıldı. <laughs> Şarjör takıldı. Aa! Ko. Şurada bir arkadaş sorun yarattı bize galiba. <laughs> Hemen gidip yarın Aselsan'la başlıyorum işim.
<laughs>
Evet. Evet, bakalım ne kadar seri çalışabiliyor şimdi, bir görelim.
Uhuhu.
Şöyle göstermek istiyorum. Böyle fırlatınca da böyle fış diye döndürüyor. Gördün mü? Bak şimdi. <laughs> Evet, yüklüyorum.
Bu devenin arabasının tekerleri bu mu?
Evet.
De, deyip, deyip durdu.
Maalesef. Ama en uygun teker oydu.
Tekerim yok, tekerim yok.
Güzel atıyor ama. Ha? Ne dersin?
Güzel ya bu.
<laughs> Yine Yeşim'in benden etkilendiği bir gün arkadaşlar.
Ya ne?
Olmadı.
Bundan etkilenmedim ya.
<laughs> Niye ya?
<laughs> Yani bu...
Kızım pipetten şey yapan insanım ya. Nasıl ya?
Neden yani, anladın mı? Şu an.
Ama bir şeyleri saptayamadık ya. Evet arkadaşlar, bu prototip pipet fırlatıcım da böyleydi. Umarım bunu da beğenmişsinizdir. Şimdi bir sonrakine geçelim. Bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Bunu daha gerçekten çalışan gelişmiş bir versiyonunu yapmamı isterseniz biraz daha uğraşabiliriz. Şimdi bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, videonun bu kısmında şu enteresan rüzgar gülünü yapacağız. Daha doğrusu rüzgar nefesle çalışan rüzgar gülü. Hemen bir göstereyim. Evet, biraz güçlü bir nefes istiyor. Şöyle bir pipet var. Pipetin etrafında dönen başka bir pipet var. Nasıl yaptığımı kısaca göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bir pipeti şu boyda kesiyorsunuz. Sonra bunu böyle iki başını önce mühürlüyorsunuz. Çakmakla da ısıtabilirsiniz. Ben şununla ısıtacağım. Aha! Evet, birilerinden yardım isteyebilirsiniz. Bu kısım biraz şey sıkıntılı.
O tehlikeli bir şey böyle.
Evet, bu kısmını da hallettik. Çakmakla yaparsanız bu kadar sıkıntılı olmuyor. Evet, bunu kapatabiliriz. Sonra şuradan havanın çıkabilmesi için küçük bir delik açıyorsunuz. Şöyle.
Evet, şunun gibi. Ve onun tam aksi yönde diğer ucu açıyorsunuz. Böyle. Böyle görünüyor. Sonra tam ortadan şu şekilde katlıyorsunuz. Katlayıp şurasından bir adet böyle, bir adet de böyle kesiyorsunuz. Burası böyle. Sonra diğer pipete geçiyorsunuz. Diğer pipetten de böyle büküp şöyle enine böyle bir kesiyorsunuz. Buranın ince olması gerekiyor biraz ki diğeri üzerinde hareket edebilsin. Ve böyle. Bakalım yeterince ince oldu mu? Olmuş gibi. Sonra bunu buraya takıyorsunuz. Bakalım. Evet, oturdu. Ve bütün gücünüzle üflüyorsunuz. <laughs> Bu daha güzel oldu. Islık da çalıyor. Bir daha yapıyorum. Evet, üfledikçe bunun içine hava doluyor arkadaşlar. Buradan hava geliyor. Bütün hava akışı bu pipetin içine doluyor ve bir buradan bir buradan olmak üzere çıkıyor hızlıca. Hızlıca çıkarken de bu şekilde bir jet etkisi yaratıp dönüyor. Böyle bir şey. İsterseniz burayı da şey yapıp iyice kapatıp ısıyla onu da kapatalım. Evet, bunu bana birkaç arkadaşım göndermişti Instagram'dan denemem için. Gayet çalışıyormuş ve çok da eğlenceli. Denemek isterseniz iki pipet, bir makas ve bir çakmak bunu yapmak için yeterli. Hatta bir yapıştırıcı bile kullanabilirsiniz şu uçlarını yapıştırmak için ki bence daha güvenli olabilir. Evet, böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.